Değerli kardeşlerim, günümüzde ekonomik sıkıntıları bahane ederek insanların temel gıda maddelerini, temel ihtiyaç maddelerini stoklayan, dini, imanı zayıflamış olan, şeytan tarafından satın alınmış olan, şeytanın oyuncağı haline gelmiş olan maalesef bir takım insanları görmekteyiz. Bunlar her devirde karşımıza çıkan ve şeytan tarafından aldatılan insanlardır. Bunlara göre kendileri kazansın da kendilerinin kasası kesesi dolsun, kendileri zengin olsun da diğer insanlar ne durumda olursa olsun isterse açlıktan yok olup gitsinler, bunların umurunda bile olmaz. Bunların tek derdi kendi kazanacakları paralardır, edinecekleri servetlerdir. Başka hiçbir dertleri yoktur bunların. Değerli kardeşlerim, ticarette elbette kâr edilecek. Ticarette kâr elde etmek helaldir ama her ne pahasına olursa olsun ben servetime servet katayım da diğer Müslümanlar açlıktan ölür mü? Ne olursa olsun beni ilgilendirmez demek, bu düşünceyle para kazanmak haramdır. Bazı sıkıntılı zamanlarda insanlar kenetlenmeli, insanlar birbirlerine yardım etmeli. Bunu görmüyor muyuz? Elbette görüyoruz. Sıkıntılı zamanlarda bakıyoruz, bir takım insanlar evlerini ihtiyaç sahiplerine açıyor. Elindeki malı, parayı ihtiyaç sahipleriyle bölüşüyor. İhtiyaç içindeki o sıkıntıya uğramış insanlara yardım gönderiyor. Yiyecek maddesi gönderiyor, para gönderiyor. Ama bazı insanlar, dediğim gibi imanı, itikadı zayıf insanlar ne yapıyorlar? Fırsattan istifade etmeye çalışıyorlar. Bu sıkıntılı durumdan gelir elde etmeye çalışıyorlar. Deprem oluyor. Bakıyorsunuz bazı emlakçılar, bazı ev sahipleri kira fiyatlarını iki katına çıkartıyor. Bazı nakliye firmaları nakliye ücretlerini iki katına çıkartıyor. Battaniye lazımsa battaniye fiyatlarını artırıyorlar. Soba lazımsa, elektrikli ısıtıcı lazımsa onların fiyatlarını hemen uçuruyorlar. Hastalık oluyor. Bakıyorsunuz maske fiyatları 50 kuruşken 5 lira olmuş. Dezenfektanın yüzüne bakan yokken, kolonyalar evde yüzüne bakan yokken, böyle bir hastalık zamanında, salgın zamanında bakıyorsunuz dezenfektan fiyatı uçmuş, kolonya fiyatı, temizlik maddelerinin fiyatı hepsi uçmuş gitmiş. Ekonomik sıkıntıların olduğu bir dönemde bakıyorsunuz bazı insanlara temel gıda maddelerini stokluyor. Çayı stokluyor, şekeri stokluyor, unu, yağı stokluyor.
Ne için? Bu sıkıntılı zamanlarda ben bunu alayım, daha fazla fiyata insanlara satayım diye bunun stokçuluğuna soyuluyor. Bunlar fırsattan istifade eden, düşene bir tekmede ben atayım, bu sıkıntılı zamanlarda stoklayayım, servetimi ona katlayayım diye servet düşkünü, hırsına yenilmiş, dünyaya tapan vicdansız ve merhametsiz insanlar. Bunlar şeytanın uşağı olmuş insanlar. Halbuki dinimiz bize neyi emreder? Müslümanların birbirlerine yardım etmelerini emreder. Birbirlerinin ihtiyacını görmelerini emreder. Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurur. Men kâne fî hâceti ahîhi kânallâhu fî hâceti. Kim bir Müslümanın ihtiyacını giderirse Hazreti Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan dünyaya ait bir sıkıntısını, derdini giderirse Hazreti Allah da onun kıyamette sıkıntılarını giderir buyuruyor Allah Resulü Efendimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ekonomik sıkıntıların baş gösterdiği, stokçuların, bu şeytanlaşmış insanların birdenbire ortaya çıktığı bu gibi devirleri görmüş, stokçulara şu tehditlerde bulunmuş bakın. Buyuruyor ki Allah Resulü, Men ihtekara hukraten yurid en yuliye bihe alel muslimin fehuve mel'un. Kim böyle sıkıntılı zamanlarda ihtiyaç maddelerini stoklarsa, daha fazla zengin olayım diye onları depolara doldurup da pahalı olduğu zaman satarım diye bu düşünceyle stok yapıyorsa o mel'undur diyor Allah Resulü. Allah katında şeytan neyse bunlar da odur diyor, mel'undur. Şeytan da mel'undu, Allah'ın huzurundan, rahmet-i ilahiyeden kovuldu. Bunlar da mel'undur diyor. Bunlar da cennete giremez. Bunlar da Allah'ın rahmetinden kovulmuştur diyor. Ne kadar büyük bir tehdit değil mi? Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve men dekale fi şey'in min si'ril muslimin yuliyehu aleyhim. Kim ihtiyaç maddelerini şimdi erkenden ucuza alayım, bunları pahalı olduğu zaman kıtlık vakitlerinde insanlara kat kat ücretle satarım diye piyasaya müdahale ediyorsa Kâne hakkan alallah en yuazzibehu fî mu'zamin nâri yevmel kıyâme. Kıyamet gününde Hazreti Allah ona cehennemin en şiddetli yerinde azap hazırlamıştır. Allah Resulü söylüyor bunu. İşte bu stokçular her ne kadar dünyada kazansalar da ahiret ticaretlerinde iflas edenlerdir. Ahirette Allah tarafından lanete uğrayan insanlardır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi stokçuların derdi bu. Onların derdi Müslümanların rahatı değil. Onların derdi kendi rahatları, kendi servetleri, kendi zenginlikleri. Kendileri zengin olsun da Müslümanlar ölür mü kalır mı umurlarında olmaz. Peki dinimiz bize bunu mu emrediyor?